Harika bir organizasyon. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ama güzel kokular geliyor. Eminim çok güzeldir. Ama şu anda biz memnunuz gayet. Güzel bir etkinlik Konya için. Gerçekten Burak İbrahim Altay Bey'e çok teşekkür ederiz. <laughs> Valla çok güzel. Sevdim. Her festivalde gelirim be. Ee, kendi yemeklerinizi görmek güzel. <laughs> Yaparsa Konya yapar. Aman ben gidiyorum alam. Ey, edalım aman